Selamlar arkadaşlar. Biraz yeni gündemi değerlendirmek istedim. Haliyle piyasaların içinden sarı kafa Trump çok feci geçmiş oldu. Trump seçilmesiyle birlikte borsa bir ralli yaptı. Hepimiz sevindik tabii haliyle. Biraz para kazanmaya başladık derken, aa bir de ne olsun? Yine psikopatlığından geri kalmayıp gümrük tarifeleri bilmem ne diye direte direte en sonunda tarifeleri yayınladı, yayınladı ve borsanın içinden geçmiş oldu. Sert bir çakılma, son otuz yılın en büyük çakılmasını yaşadık. Hepimizin eline vermiş oldu tabiri caizse yani artık. Yani stoplu gitmeyerek büyük bir hata yapmış oldum. Kendi adıma konuşayım. Döner döner diye. Onu da erteler filan diye. Erteledi. Sonrasından bir tepki alımı yükselişi verdi ama yani çok da bir işe yaramadı yani artık. Bir önceki eski yerine gelmesi için bayağı bir zaman geçmesi gerekecek. Bu bizim açımızdan tabii üzücü oldu haliyle. Bundan sonrasında ne olur diye düşünüyorum. Trump'ın yani ilk dönemine baktığımız zaman yine aynı muhabbetler orada da gerçekleşmiş. Tabii tarihini biraz daha araştırmış olsaydık bu hareketlere karşı daha temkinli olabilirdik. İlk döneminde de geldiği zaman borsa önden bir ralli yapmış. Sonra bu gümrük tarifeleri, ticaret savaşları başlayınca iyi bir çakmış. Ondan sonra da Merkez Bankası'nın parasal genişlemeye gitmesiyle birlikte, para basımıyla birlikte borsalarda bir ralli yaşanmış. Yani o rallide de bütün hisseler uçarken Nvidia hepsinden daha fazla sekiz dokuz kat uçmuş. Ben de Nvidia'daydım. Tabi haliyle büyük bir hüsran yaşamış olduk. Ama en ufak bir anlaşma meydana gelirse anlaştık gibisinden, yani tek bir tweet'e bakar lanet olası herif. Yani tabi bu hemen olmayacak belki ama o zaman borsalarda yeniden bir ralli başlayabilir. Umarım öyle olur, çok fazla süründürmeden. Hepimizin tabi haliyle morali bozuldu. Neyse şimdi bekliyoruz işte bir anlaşma ümidi olsun, anlaştık filan desinler diye. Tabi öyle bir an önce de anlaştık denebilecek bir konu değil. Yani Çin de sonuçta büyük devlet. Trump'a hemen boyun büküp de adamlar şartlarını kabul ettik demiyorlar haliyle diğer küçükler gibi.
Neyse, umarım yakın zamanda bir anlaşma gelir ve borsalarda pozitif bir etki yaratır. Bir de yani şu Powell'ın konuşmaları olmasa o kadar zaten piyasalar düşüyor. Bir de üzerine Powell tuzunu biberini atıyor yani. Siyasete bulaşıp. Ya kardeşim bütün dünya faiz düşürüyor. Düşür işte sen de değil mi yani? Düşür de biraz piyasalar rahatlasın. Yok. Düşürmedi maalesef. Ya yeniden bir parasal genişlemeye giderse Amerika, biz de oradan kendimizi kurtarırız bakarsınız. Ama onun dışında bir kurtuluş yolu ya da günü görünmüyor gibi. Hakkımızda hayırlısı olsun, bakalım ne olacak bilmiyorum tabii. Yani işi her boyutuyla değerlendirmek lazım. Baktığımız zaman Çin evet güçlü bir devlet. Ama hala da tamam son zamanlarda da kendi teknolojilerini üretmeye başladılar falan. Baktığımız zaman da hala ucuz iş gücüyle ekonomisini yürütmeye çalışan, yani hala ucuz iş gücünün kaynağı ülke konumunda. Bu açıdan kendilerini geliştiremediler. Nüfus kalabalık olunca tabii, bir de kendilerine özgü komünist sistemleri olunca ucuz iş gücüyle iş yapan fasoncu devlet haliyle yaşamaya devam ettiler. Şimdi baktığınız zaman bu savaşı Amerika mı kazanır, Çin mi kazanır diye düşünüldüğünde bir orta yol bulunacaktır. Yani bir önceki dönemde olduğu gibi orta yol bulunacaktır diye düşünüyorum. Yani Çin tek başına bu sefer Amerika'yı alt eder, Amerika'yı artık ekarte eder gibi bir durumun olacağını ben sanmıyorum. Hala da mesela yani on kişiden on kişiye sorun, kaç kişi mesela çocuğunuzu hangi ülkeye, Amerika'ya mı göndermek istiyorsunuz, Çin'e mi göndermek istiyorsunuz deseler diye sorsalar, kaç kişi Çin der ki Allah'ınızı severseniz? Yani oradan kıyaslayın yani Çin'in ne kadar gelişmiş devlet olduğunu ya da refah seviyesi yüksek bir devlet olduğunu ya da olmadığını. Yani kim mesela çocuğunu şu an Çin'e göndermek ister, yani okusun diye ya da yaşasın diye, yoksa hala e, yok Amerika batıyor muhabbetleri yapılan birçok kişinin gömdüğü, yani Avrasyacıların, Asyacıların gömdüğü Amerika'ya mı göndermek istersiniz? Şimdi hala da bu basit kıyaslamayı yapmak lazım yani. Ben şahsen Amerika'ya göndermek isterim. Yani Amerika bu açıdan baktığımızda öyle kolay kolay bitecek, çökecek, işte borçluluğundan dolayı batacak. Yani kısa vadede en azından bunlar olacak bir devlet değil.
O yüzden birkaç sene herhalde öyle görüyorum. Bu iş biraz sancılı geçecek. Ondan sonrasında da yani geçen dönemde olduğu gibi birinci faz anlaşmaları filan, ilk faz anlaşmaları filan yapıldığı zaman heyetler arasında artık gevşeyecektir diye düşünüyorum. Ayrıca işin bir boyutu daha var. Trump bütün bu gerginlikleri yani resesyona, ülkeyi biraz daha yani resesyona sokup parasal genişlemeyi yapmak için, yani Fed'i ikna etmek için yapıyor da olabilir. Yani şimdi tamam tarife falan koyuyor olabilirsin. İyi güzel. Ama mesela bunu bir usulünce yapmak var. Devlet usulünce edepli bir şekilde yapmak var. Bir de böyle kavgayla dövüşle yapmak var. Trump da sanki herkes kendisine savaş ilan etmiş gibi en baştan yani savaşmayı seçiyor. Kavgacı üslubu seçiyor. Yani bu adam sonuçta aptal bir adam değil yani. Dünyanın en büyük iş adamlarından biri. Tüccar herif. Yani bunu bilmeden kafasının dikine giderek yaptığını sanmıyorum. İlla ki yine birilerine danışıyor. Yani bir üst takıl mı, alt takıl mı neyse yine var yani. Ya ben bunu yüzde yüz Trump'ın bilerek yaptığını inanıyorum yani. Bir planı var adamın. Gerginliği bilerek çıkardığına inanıyorum. Yani sırf e, gümrük tarifi oranlarını diğer devletlere kabul ettirmek için değil, bence dünyayı yani kutuplaştırmak için tarafınızı seçin gibisinden. Dünyayı ya Amerika'dan tarafsınız ya Çin'den tarafsınız diye ülkeleri sindirmek için bence bunu bir, biraz da bunu yapıyor. Yani dediğim gibi yaşayıp bekleyip göreceğiz. Bakalım ne oluyor yani. Ben yine ilk dönemde olduğu gibi olacağını düşünüyorum. Sadece bizi biraz süründürecek, hisseleri süründürecek. Yani yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz, yaşayacağız, göreceğiz yani. Beklemekten başka yapacağımız bir şey yok. O yüzden yani iki bin yirmi beşi pas geçer diyorum. iki bin yirmi altının birinci çeyreğinden sonra filan bir hızlanma, toparlanma görülebilir. Şu an elinde nakitte bekleyenler çok şanslı o açıdan. Buralar yüzde yüz alım fırsatı diye düşünüyorum. Yani buralardan alabilenler bence iki bin yirmi altının ilk çeyreğinden sonra belki ikinci çeyrek filan güzel karlar yapmış olacaklar yani. Bir kat, iki kat, üç kat, yani belki çok daha fazlası güzel karlar yapmış olacaklar. Ama terste kalanlar da işte ancak iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde filan kendilerini toparlayabilir diye düşünüyorum.
Yani biraz da bu toparlanma süreci Fed'e bağlı. Fed'in artık daha fazla inat etmeyip faizleri indirmesi gerekiyor. Ee, faizleri indirip biraz da parasal genişlemeye giderse o zaman işler daha da hızlanabilir, toparlanma daha hızlı olabilir. Ama tabii de şöyle durum var. İstersen Powell'ı görevden alırım falan diyor, istifa ettiririm falan diyor. Yani umarım böyle bir şey yapmaz. Bu da artık tam tersi etki yaratır ve piyasalar çökmeye devam eder. Çünkü yani artık böyle bir şey de yaparsa son ihtimalde diyelim, Amerikan piyasalarına falan hem devletine hem piyasalarına güven kalmaz. Bu açıdan da insanlar Çin'e doğru, diğer devletlerde Çin'e doğru kayma yaşayabilir. Yani böyle bir şey yapmaması lazım. Zaten görev süresinin bitmesine az kalmış. Bakalım, yaşayıp görelim diyorum. Umarım hepimiz için iyi olur. Yani yoksa canımız bayağı bir sıkılır. Umarım bir an önce düzelir. Yani bu vlogda biraz bu Amerikan piyasalarını değerlendireyim dedim. Düşüncelerim bu şekilde. Umarım herkes istediği tutarlara, meblağlara, hayallerini gerçekleştirecek paraya ulaşır. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.